Soğuk ve yağmurlu bir günde, muamma dolu alacakaranlıkta, yüzüne şahit oluyorum ansızın. Ufukları boydan boya sarmış buklelerin, güneş gibi bata yazıyor gözlerin. Süreyya yıldızları gibi yanıp sönüyor esrarengiz dudakların. Bu bir düş mü, bu bir gerçek mi, yoksa tuhaf bir serap mı? Anlam veremedim. Uzatıveriyorum ellerimi gümüş işlemeli eteklerine. Uçuruveriyor ellerimden onları asi bir rüzgar. Sadece bakabiliyorum öyle uzaktan uzun uzun. Bir buluta gizlenmiş gibisin. Yağarken yağmur kokun siniyor üstüme. Bütün damlalar tıpkı aynalar gibi yüzünü yansıtıyor. Senden gelen bu muazzam ışık yeryüzünün kalbini ısıtıyor. Serin bir meltem nüfuz etmiş ıslak, kokulu saçlarına. Dalgalandığında zülüflerin ışıldıyor bütün gökyüzü. Bir de yüreğimdeki zifiri karanlık gece aydınlığını veriyor. Alnına düşmüş kaküllerin. Aman sakın dokunma. Seni böyle görmüştüm ilkin. Böyle sarhoş olmuştum. Böyle aşık olmuştum endamına. Böyle aşık olmuştum.